Bir adam bir restoranda cüzdanını unutur. Masayı temizleyen bir garson cüzdanı bulur ve içinde çok para olduğunu görür. Garson dürüst birisidir. Bu yüzden hemen restoran müdürüne gider ve şöyle der: "Lütfen bana kısa bir mola verebilir misiniz?" Kibirli restoran müdürü cevap verir: "Kesinlikle hayır. Sen gidersen burada işi kim yapacak?" Dürüst garson durumu açıklar. "Aslında bir adam burada cüzdanını unuttu ve ben onu tanıyorum. Cüzdanını kendisine vermek istedim." Müdür kibirli bir şekilde cevap verir: "İnsanların eşyalarını geri vermek için sözleşme mi imzaladın? Burada bir şey unutan herkesin peşinden mi koşacaksın?" Dürüst garson cevaplar: "Hayır, öyle bir şey yok müdür." "Peki o zaman bu cüzdanı yanında tut. Adam geri gelirse ona verirsin." Sonra cüzdanı alır ve "Tamam, şimdi işinin başına dön" der. Ama cüzdanın içine bakınca içinde yüklü miktarda para olduğunu görür ve açgözlülüğü kabarır. Parayı cebine atar. Yakında duran başka bir açgözlü çalışan da şöyle der: "Eğer susmamı istiyorsan bana da biraz para vermen lazım." Müdür ona da para verir ve boş cüzdanı uzatarak şöyle der: "Artık bu boş cüzdana sen sahip çık." Kendini kurtarmak isteyen açgözlü çalışan boş cüzdanı gizlice dürüst garsonun çantasına koyar ki suç onun üstüne kalsın. Bir süre sonra adam restorana geri döner ve cüzdanını aramaya başlar. "Masada cüzdanımı unuttum, onu almaya geldim" der. Bunu duyan açgözlü ve yalancı müdür şöyle der: "Hayır, burada hiçbir cüzdan bulunmadı." Sonra dürüst garsonu çağırır ve sorar: "Herhangi bir cüzdan buldun mu?" Dürüst garson cevaplar: "Biraz önce size verdim." Açgözlü çalışan hemen araya girer. "Belki bir yere saklamıştır. Çantasını kontrol etmeliyiz." Kurnaz çalışan garsonun çantasını getirir ve cüzdan orada bulunur. Adam cüzdanın içine bakar ve şöyle der: "Bu boş, içinde çok para vardı. Polisi çağıracağım ve hepiniz tutuklanacaksınız." Bunu söyleyip çıkar gider. Kurnaz müdür dürüst garsona baskı yapar ve parayı çalmakla suçlar. Dürüst garson sessiz kalır. Biraz sonra tekrar müdürün yanına gelir ve rica eder: "Lütfen telefonumu satın ve o adamın parasını geri verin. Ama beni polise vermeyin." Kurnaz müdür: "Tamam, bu sefer seni kurtaracağım. Ama bir daha böyle bir şey olursa seni polise veririm." Dürüst garson sessizce ayrılır. O gider gitmez açgözlü çalışan ve müdür kutlama yapmaya başlar. Çalışan der ki: "Senden daha kurnaz bir kadın görmedim. Hem parayı aldın hem de telefonunu." Müdür cevaplar: "Şimdi git, o adamın parasını toparlamak için bu telefonu sat." Bu arada adam polisle geri döner. Kimse konuşamadan adam memura der ki: "Bu ikisini tutuklayın." Müdür ve çalışan itiraz eder. "Neden biz tutuklanıyoruz? Hırsızlık yapan garsondu." Adam şöyle cevap verir: "Önce elinizdeki telefona bir bakın. Telefonda hala adamın numarasına yapılan bir arama aktif durumdadır. Çünkü adam restorandan ayrıldıktan hemen sonra dürüst garson onu arayıp olan biteni anlatmıştır. Gerçek hırsızın müdür olduğunu söylemiştir. Telefonu müdüre vermesi onunla birlikte planladıkları bir oyundu. Böylece gerçek ortaya çıkar. Polis hemen açgözlü müdür ve çalışanı tutuklar. Sonunda adam dürüst garsona teşekkür eder.